Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş'a gideceğiz.
Merhaba.
Merhaba Tonguç Bey. Hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Buyurun.
Şimdi özellikle önce yurt dışı piyasalarla başlayalım istiyorum. Dün özellikle S&P cephesinde %7'lik bir kapanış, 13 Mart'tan bu yana görülen en yüksek seviyede bir kapanış oldu. Bu toparlanma ciddi bir trend dönüşüklüğüne, değişimine işaret ediyor mu sizce? Çünkü global çapta yayılan bir risk iştahı görüyoruz şu anda. Eğer öyle değilse henüz vaka sayısı da zirve yapmadı Amerika'da. Sizin takip ettiğiniz önemli seviyeler S&P'de ve diğer ABD endekslerinde nelerdir? Almak isteriz.
Şimdi yurt dışında bir yani trend değişikliği aslında gerçekleşiyor ama bir yeni trend oluştuğunu söylemek için tabii ki henüz erken. Çünkü çok net satışlar oldu. Yani S&P 3300'ler, 3350'lerin üzerinden 2600 seviyelerin altına kadar geriledi. Ve neredeyse bir 1000 puanlık oradaki baktığımızda yani %25, %30 arasında bir geri çekilme oldu ama bugün aslında dünle birlikte piyasada değişen bir senaryo var. O da açıkçası baktığımızda doğru söylüyorsunuz. Amerika'da belki vaka sayılarının Avrupa ve Uzak Doğu gibi çok net bir şekilde yataylaşması şu an için söz konusu değil. Fakat dünyanın genelinde bir iyimserlikte hakim. O da nedir? Eğer bu yatay seviyelerin vaka sayılarında Avrupa tarafında devam etmesiyle işte Çin'de ve Uzak Doğu'da açılan fabrikaların İtalya gibi çok yoğun yaşandığı sağlık krizinin bölgelerde de ekonomik olarak bazı kanalların açılabileceği konuşuluyor. Dolayısıyla endeks bazlı baktığımızda 2600 seviyesi S&P'de son bir hafta içerisinde 3-4 kez test edildikten sonra çok net bir şekilde geçilememesi sonrasında bugün aslında bir yani şöyle söyleyebiliriz, trend değişikliğinden yerine bir düşünce değişikliği oluyor. Yani virüsün dünya ekonomisine yaratacağı tahribatın bir sınırlı kalabileceği ve atılan adımların finans konusunda en azından şu an için işe yarayacağı, eğer sağlık konusunda da virüsün ortadan kalkması veya işte sayıların biraz daha mantıklı seviyelere çekilme durumu tekrar gündeme gelecekse burada da Amerikan borsaları da bu ralliye katılacak bir şekilde yukarı hareketler görmeye devam edebiliriz. Yani yukarıda ben Amerikan borsaları için veya dünya geneli için bir hedef belirlemenin şu an için çok net olmadığını düşünüyorum. Çünkü yani görebileceğimiz kadarıyla düşük faiz ortamı ve likiditenin bol olacağı bir ortamda eğer gerçekten virüsle mücadele 1-2 ay içerisinde çok başarılı olursa, yani tüm dünyada bir Çin gerçeği gibi bir neticelenme olursa, dolayısıyla burada da endekslerin en azından 3000'li seviyelere kadar S&P konuşursak gitme ihtimali geri çekilmeler de içinde dahil olmak üzere gerçekleşebilir diye düşünüyorum açıkçası.
Şimdi VIX endeksi mesela geriliyor, 44 şu anda. Yine Fed'den istihdamı korumak için yeni hamleler izliyoruz. Onun yanı sıra bugün tahvil faizlerindeki harekete de bakmak lazım. Amerika'da tahvil faizleri yükseliyor. Özellikle krizler için biliyorsunuz hep öncü gösterge olarak yorumlanan 10 yıllık 2 yıllık faiz farkı vardır. O tarafta eğrinin yukarı doğru gitmeye başladığını görüyoruz. Sanki Fed'in yaptığı hamlelerin sınırsız varlık alımı, faizi sıfırlaması, işte yabancı bankalarla swap hatları açması, repo işlemleri başlatması ve yine 2.2 trilyon dolarlık bir mali teşvik paketinin verilmesi. Bunlar acaba başarıya ulaşacak mı? Sanki piyasa fiyatlaması bunun bir göstergesi olabilir diyebilir miyiz?
Evet, yani şu bir gerçek, biraz önce belirttiğim o birkaç gündür, yani bu haftaya başlarken ki o virüsle ilgili olumlu beklentilerin gelişimiyle ilgili açıkçası piyasada da fiyatları biraz değiştirmesi söz konusu. Mesela dünle bugün yaşadığımız Amerikan 10 yıllıklarının 0.56'dan yanılmıyorsam 0.75'ler civarıydı en son baktığımda. Buraya doğru bir yükseliş, yani piyasadaki o bahsettiğiniz korku endeksi, VIX gibi göstergelerin, işte ülke CDS'leri gibi göstergelerin belki de para birimleri üzerindeki etkilerin de bir geriye dönüşü söz konusu. O da nedir? Güvenli liman olarak her risk algısında dolara ve tahvile yönelen, özellikle Amerikan tahvili ve Amerikan dolarına yönelen piyasalar iki gündür, bugün de dahil olmak üzere buradan biraz daha kaçış veya buraya yönelişi azaltma yönünde bir irade gösteriyor. Bu da aslında altına da belki gelirsek enteresan fiyatlamalara neden oluyor. Bu da aslında piyasadaki risk göstergesinin iki gündür azaldığını bize gösteriyor. Yani ben artık piyasadaki risk için dolara ve Amerikan tahviline gitmiyorum. Biraz daha hisse senedi piyasası o bol likiditeyle geliyorum gibi bir anlam ifade ediyor. Dolayısıyla o aslında sözlerimizin başında, yani beraber konuşurken bir trend değişiyor mu? Dolar ve tahvile yöneliş Amerika tarafında giderek azalırsa aslında bu da bir risk algısındaki trend değişimi anlamına gelecek. Dolayısıyla iki gündür yaşadığımız bu. Bunun devamı bizi borsalarda, altında yani bir benzer fiyatlamaya, benzer risk algısına götürebilir. Dolayısıyla söylediğiniz çok doğru. Altın ve Amerikan 10 yıllıklarını piyasa yakından izlemeye devam edecektir. Şu an nispeten de olsa bir rahatlamayı bu iki kanalda da görüyoruz.
Altından bahsettiniz. Biraz altına da değinelim isterseniz. Hatta hafta başı itibariyle diğer güvenli limanlar, işte ABD tahvilleri mesela değer kaybediyor. Japon yeni de biraz stabil bir seyir var ama altın gücünü koruyor diyebiliriz sanıyorum.
Şimdi bunu neye bağlamak lazım? Global çapta büyük merkez bankalarının sunduğu likidite koşullarına mı yoksa işte başka türlü gelişmelere mi? Siz neye bağlarsınız? Ve yine şunu da soracağım altınla ilgili. Bir ara biliyorsunuz 1450'lere kadar geri çekilmişti. Deflasyon korkusu ve margin call'dan dolayı oluşan likidite ihtiyacı buna yorumlandı sebep olarak. Acaba bu korku, bu ihtiyaç tamamen bitti mi? Yani deflasyon korkuları sizce bitti mi? Ve altını yukarı taşıyacak temel sebepler sizce neler olabilir bu süreçte?
Şimdi bu bahsettiğimiz ürünler içerisinde, yani Amerikan doları, işte yen, frank veya Amerikan tahvilleri gibi ürünlerde aslında fiyat hareketleri daha kontrol edilebilir ya da tahmin edilebilir. Yalnız altında son dönemde şöyle bir izlenim oldu. Yani bir kısım o 1450 dolarlara gelirken işte teminat yetersizliğinden dolayı altında bir satış olduğu söylendi ki bu zaman zaman gerçekleşti. Risk algısı oluştuğu zaman işte altında bir yukarı hareket beklenirken böyle bir satışın gelmesi. Mesela bugün piyasalar çok iyi bir hisse tarafında ve özellikle risk algısında iyi bir sınav verirken altında yine zaman zaman yükselişler gördük. Dolayısıyla altın yatırımcısında iki yönlü fiyatlamadan bir tanesinden vazgeçecek global düşünce anlamında. Bu da nedir? Bir tanesi benim elimdeki altınları, ki şunu da söylemek gerekiyor. Bütün bu geri çekilmelerde altın 2011 yılında gördüğü 1920 dolar seviyelerinden daha fazla bir ETF, bir fonla şu an için mevcut durumda pozisyonlanmış durumda. Yani insanlar ya da fonlar ellerinde tuttukları miktar daha önce altın 1920 dolarları test ettiğinden daha fazla ve dünyadaki para miktarı da daha fazla. Dolayısıyla düşük bir faiz ortamı ve likiditenin bol olduğu bir şeyde diyelim gelecekte aslında altın fiyatlarında yukarı gitmesinin çok daha normal olacağını düşünüyorum. Fakat iki fiyatlamadan vazgeçilecek olan da şu: piyasalar olumlu gittiği zaman ve özellikle altına talebin riskli bir varlık ya da bir kurtuluş ürünü olarak görülmesinin uzaklaşması durumunda, yani bugün yaşadığımız gibi 1643 işte 1660 hareketinde altına satışların sınırlı kaldığını görürsek, yani burada her şey iyi gitse de altında satışlar sınırlı kaldığını görürsek, bu biraz önce bahsettiğim düşük faiz ve bol likiditenin altına talebi tekrar arttırabileceği ve aslında piyasalar çok olumlu olsa da borsalarda tekrar yükselişler görsek de altın fiyatlarında da beraber bir yükselişin gelebileceği izlenimini yaratabilir. Dolayısıyla bugün yaşadığımız Veya bu haftalar yaşadığımız aslında bu dünyadaki altın yatırımcısının işte elimdeki altını arttırayım mı ki artmaya devam ediyor geri çekilmelerde, yoksa bir risk oluştuğunda altını elimden çıkarabileceğim bir ürün mü olarak göreyim algısı içerisinde bir ikilem var. Bu önümüzdeki dönemde yani her şey iyi gitmeye başladığı bir ortam oluşursa zaten fiyatlar üzerinde etkisini göreceğiz. Orada da ne demek istiyorum? Geri çekilmeler yıl içerisinde olabilir ons altın için. Bazen iyimser senaryo, bazen kötümser senaryo içerisinde. Fakat yönün yani mevcut durum içerisinde yukarı yönlü olmaya devam edeceğini ve altın fiyatlamasının daha önceki yıllara göre pozitif atmosferde de yukarı gitme ihtimalinin olduğunu söylemek isterim.
Biraz ham petrol tarafına da değinmek lazım sanıyorum. Geçen hafta Trump'ın açıklamalarından sonra yukarı doğru bir toparlanmanın güçlendiğini izlemiştik. Bu hafta başına biraz geri çekildi ama hala petrol fiyatlarında da sanki bir trend dönüşü var gibi duruyor. Özellikle Suudi Arabistan-Rusya arasındaki görüşmeler 9 Nisan'da ne olacak, bu konuda belirsizlikler var. Zaten siz de takdir edersiniz ki volatilite yüksek piyasada. Bu süreçte hem arz hem talep tarafından piyasayı değerlendirecek olursanız piyasada bir trend dönüşü olabilir mi ham petrol piyasasında, yoksa dip henüz görülmedi mi sizce?
Şimdi Türkiye'de birçok petrole yatırım daha önce yapmamış yatırımcılar diyelim ya da yatırımcı kitlesi, bizim de dostlarımız aslında petrol fiyatları 20 dolarlara yaklaştığı zaman hemen petrol almak için, petrol trade etmek için hangi ürünler, hangi pazarlara gidebiliriz diye bizlere de soruyorlardı. Ve aslında 20 dolarlarında çok mantıklı tabii fiyat hareketi olduğunu düşünmüyorduk. Ama son geldiğimiz noktada işte Brent'te 33, Amerikan petrolünde 26 dolarlar civarı, özellikle Trump'ın stratejik 300 milyon varile kadar petrol alımı yapabileceğini ve özellikle Rusya ile Suudi Arabistan'ın sizin söylediğiniz gibi aslında dün görüşülebileceği konuşuluyordu ki bugünlerde de haber içerisinde Perşembe günkü toplantı öncesinde yani masaya oturulduğunda aslında anlaşmanın masada olduğu bir süreç yaşanmak isteniyor. Yani ara görüşmelerde devam ediyor. Dolayısıyla böyle bir kısıntıya ki Trump'ın tweetinde 10 milyon veya 15 milyon varil de olabileceği ki daha önceki toplantılarında OPEC ve OPEC dışı ülkelerin bunun günlük 1,5 milyon varil gibi olması söz konusuydu ve bu kabul edilmemişti. Dolayısıyla beklenti çok yükseltildi bence ve petrolün de 33 dolarlara Brent tarafında çıkmasının nedeni bu. Ama dünyadaki talep tarafının artması, yani bugün hala birçok uçağın havalanamadığı, birçok işte lokasyonda birbirine araçla gidişim veya bir lojistiğin sağlanamadığı düşünüldüğünde, sınırların kapalı olduğu düşünüldüğünde bir nebze daha talebin gecikmeli geleceğini söylemek lazım ama dibinde aynı piyasalarda olduğu gibi ben petrol fiyatlarında da bu anlaşma içinde veya değil önümüzdeki dönemde görüldüğünü ve buradan evet bir trend dönüşünün ağır adımlarla olsa da ben başladığını düşünüyorum. Burada 26 Amerikan petrolü 32 dolar civarında Brent petrol üzerinde kalınmak gibi bir durum eğer Perşembe toplantısı sonrasında devam edebilirse bir 4-5 dolar daha bir 15 günlük süreçte yukarı doğru marjın olduğunda her iki tarafta düşünüyorum açıkçası.
Biraz iç piyasalara da bakalım isterseniz. Borsa İstanbul'da 94 bin seviyesinin üzerindeyiz. Uzunca bir süredir ilk defa böyle iki günlük bir kazanç serisi izliyoruz Borsa İstanbul'da ve yine hem sektörler hem de hisse senetleri geneline yayılan bir rally söz konusu aslında, benzetmemiz doğruysa şayet siz de katılırsanız. Dolayısıyla şimdi bu hareketi Borsa İstanbul içindeki 81.900'den başladı yükseliş hareketi. Bir trend başlangıcı, bir trend dönüşü olarak yorumlamak mümkün mü? Çünkü bazı teknik göstergeler de artık pozitif işaretler vermeye başladı. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte Borsa İstanbul için hangi seviyeleri konuşabiliriz?
Şimdi öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Önümüzdeki dönemde de birçok yorumcu ya da rapor içerisinde iyimser kötümser birçok şey göreceğiz. Yani hem açıklama hem bir dayanak gösterilen fikir göreceğiz. Fakat benim görüşüme göre Borsa İstanbul 82 bin seviyesinde özellikle 2009 yılından gelen bir trend dibini test etmiştir ve şu an için çok net bir bunu değiştirecek gelişme olmazsa en kötüyü görmüştür diye düşünüyorum. Çünkü bu sene o kadar çok beklemediğimiz olay oldu ki bunu da belirtmek istiyorum sözlerimin arasında. Fakat bir süre 87-90 bin arasına oturduktan sonra şu an 90-93 bin arasını da hızlı bir şekilde geçmiş ve 95 bin hareketi yaşayan bir Borsa İstanbul var. Dolayısıyla eğer yurt dışı piyasalar nasıl S&P'de 2600 konuşuyorsak zaman zaman gerilemeler olsa da yoluna devam edecekse, yani bu virüs, ben her zaman söylüyorum, işte bugün bu hafta da veri akışı çok sakin, eğer yüklü bir veri akışı olsa bile artık piyasalar veri grafiklerine değil, vaka sayıları, maalesef vefat sayıları veya işte hastalığın seyriyle ilgili grafiklere daha çok ilgi gösteriyor. Buradan aslında fiyatlama yaratıyor. Dolayısıyla burada bir iyileşme olduğu sürece Borsa İstanbul'un 93 bin üzerinde 97 bin ve sonrasında da o psikolojik direnci olan 100 bine doğru bir hareketi devam edebilir. Bugünkü Borsa İstanbul içerisinde Özellikle birçok fiyat olarak çok aşağılarda kalmış hisse senetlerinde, yani endeksi de taşıyan hisse senetlerinde neredeyse günün marjını yakalayacak, yani o %10'luk marjı tamamlayacak kadar yükselişler gerçekleşiyor ve son 3 ayda 2,5 milyar dolarlık bir para çıkışının olduğu Borsa İstanbul'da ben son bir haftadır diyelim ya da 3-4 gündür yeni yabancı girişlerinin de olduğunu görüyorum. Dolayısıyla burada Borsa İstanbul'u 97 bin ve 100 bin hedeflerini 93 bin üzerinde takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Peki, çok teşekkür ederiz değerli yorumlar ve analizler ve katkılarınız için. Şimdi bu yorumları da aldıktan